Lan. Arabanın kilidini de kapatmadı. Live Gamer TV Tier 1'le aramıza katılmış. Berke abi hoş geldin aramıza sen de. Artık bir lahmacunsun. Arkadaşlar. Delireceğim ya.
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark baby shark.
Shark baby shark.
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it.
<laughs> Canlı remix. Bunlar niye arkadaşlarını da böyle alıyor bir yerden? Altın kapılarımız kan oldu Tayfun. Arkadaşlar. Ben anlamıyorum bazı şeyleri. Bu arada şunu fark ettim. Geçen Insta'ya attığım bütün storylere baktım arka arkaya. Bütün storylerimle arkadaşlar diyerek başlıyorum. Hepsine. Hani alamazlardı. Bizi kim alabilir la? Bundan sonra arkadaşlar demeyeceğim. Hayatımlar diyeceğim size. Aşkımlar.
Arkadaşlarının amına. Aha polis. Yarraydınız. Polisle alaka. Kanka. Polisle alaka. Çok sıcak olur. Ha tamam. Kıymetli kardeşlerim. Kıymetli ve çok değerli kardeşlerim. Arkadaşlar ben sizi Aka açmış, Aka kardeşim açmış. Ben size Aka'yı atıyorum. Hikayenin geri kalanını oradan takip edin. Ben helikopterde gel. Ha bu normal helikopter. Siz oradan aman ben baygınım ki. FPS çok düşük izlenmiyor mu? Çözer onu o ya. 15 FPS mi bakayım? Harbi mi? Tek PC mi? Ben de tek PC yayın yapıyorum oğlum. Hı, olumsuz ama. Ayılmadı ama.
<laughs> Ne oluyor lan?
Gülüşünü sikeyim mutant orospu çocuğu. Gerizekalılar.
Aa! Dur yapma, ne yapıyorsun? Dur sakin ol. <laughs> Dur dur. Aa, ne oluyor? Dur sakin ol. <laughs> Başım nasıl acıyor? Ananızı var ya.
İyi ki doğdun Beço.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Beço.
Doğdun Beço.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Beço.
<laughs> Sizin ben ananızı sikeyim.
Doğum günü kutlu olsun.
Beço iyi ki doğdun canım kardeşim.
İyi ki doğdun.
Abi dur, ellerim bağlı, nasıl kalkıyorsun? Sakin ol.
Amına koyduğum ellerimle mi kalkıyorum?
Doğru diyorsun.
Dikildim işte. Beynini siktiğim.
Yoksa hatırlatayım dedim.
İyi ki doğdun Beço.
Teşekkür de nasıl edeceğim? Allah belanızı versin.
Şu elimi ayağımı çözsenize.
Niye?
Kafam nasıl acıyor oğlum? Bu böyle bir şey yapılır mı?
Şu elimi ayağımı çözsenize.
Yavaş vurduk lan. Ne oldu ki?
Lan bayıldım bayıldım.
Yavaş vurduk oğlum.
Bıçağı versenize bana.
Ne bıçağı?
Bıçağı versene, bir şey yapacağım.
Ne bıçağı ya? Bıçak mıçak yok ki. Doğum gününü kutlamak için yaptık sürpriz.
Doğum gününü kutladık biz sizin.
Evet.
Allah'ım.
Şu maskeleri bir çıkarsanıza.
Daha
Yok çıkartamıyoruz.
<laughs> Yok yok, maskeyi çıkarmayak.
Çıkartın çıkartın.
tanıyamıyorum. Kimsiniz? Maskeyi çıkarın.
Çağla Çağla.
Aa! Dilek tut. Dilek tut.
Tut, Allah'ım ne olur yanımda böyle orospu evladı arkadaşlar olmasın.
Amına koyduğumun evlatları.
Oo.
Neyin kimin doğum günü? Beço'nun doğum günü değil ki bugün amına koyayım.
Beço. Nasıl ya? Nil öyle söyledi.
Kim?
O nerede o?
Nil nereden biliyormuş benim doğum günümü?
E ona da Çağla söylemiş.
Çağla nereden biliyormuş doğum günüm olduğunu?
Efecan söylemiş ona da.
Ya Efe söyledi bana.
La siktirin gidin amına koyduğumun yalancıları sizin.
Ya düzgün konuş, sikmeyeyim anneni ya.
Sopayla.
Aha. Aha.
Doğum günüm değil.
Amına koyduğumun evladı seni.
Dur dur. Sen kıza mı?
Kavga!
Defol git salak.
Kavga!
Salak.
Kavga! Kavga! Ne sen?
Ne kıza mı?
Aa! Aa! Oğlum!
Seni ha.
Durun durun, hastaneye gitmeyelim buradan.
Kafalı.
Kadına he?
Aptal orospu çocukları, yaptığınız hareketlere bak.
Sen kadına. Hani bizi kim?
Sopayla doğum günü mü kutlanır? Çık lan şimdi sikimle vuracağım bunun kafasına.
Hani bizi kim alabilirdi?
Dön arkanı.
Tamam. Racona ters abi. <laughs> Bana çıkardı bu. Ben bakmıyorum. Lan bizi almadan.
Bak bir de bizi almadan geri dönecekler bak.
Yetiş çabuk yetiş.
Orospu çocuğun bıçakların bir adım daha atarsan o...
Orospu evladı.
Sana seviye.
Ben de Efecan.
Orospu evladı.
A, orospu çocukları. Delireceğim ya. Ya arkadaşlar sakin bir şekilde rolü izleseniz de siz ne tartışıyorsunuz?
Ananı sikeyim Beço. Senin doğum gününü sikeyim seninle.
Ben doğum günüm değil ki. Bana ne vuruyorsun?
Lan amına koyduğum burada ne işimiz var?
Sen... Dur dur sakin ol. Ah!
Ne işimiz var doğum günündeyse burada?
Ah. Ne bileyim ben. Ben mi şey yaptım sanki?
Amına koyayım ya. Var mı?
He? AJ'yi arayalım da gelsin alsın bari. Ulan kafam, ensem nasıl acıyor ya?
Oğlum bizim burada ne işimiz var?
Dong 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 dong.